Geçtiğimiz sene pandemiden dolayı fıstık para etmedik.
Adana'da turfanda yer fıstığı hasadı güzel başladı. Fiyat ve verim üreticiyi memnun etti.
Bu sene verim iyi olduğundan fiyat da iyi şimdi. Kurtarıyor yani. Allah bereket versin yani.
Türkiye'de yer fıstığı üretiminin %60'ının yapıldığı Adana'da ilk turfanda yer fıstığı hasadı Karataş ilçesinde kum topraklarda başladı. Geçen yıllarda yer fıstığından zarar eden üreticiyi bu sene fiyat ve verim memnun etti.
Bu yıl hem verimimiz iyi, hem kalitesi iyi, hem de fiyatlar da çok iyi şimdi.
Üretici tüccarın insafına kalmış, maliyetin altına satış yapmıştı. Bu sene ekim alanlarının azalması ve yer fıstığına talebin artmasıyla üretici para kazanacak. Bu sene dönüm maliyeti 7 bin lira olan turfanda yer fıstığı yine dönümde 500 kilo rekolte verdi. Şu an tarladan çıkış fiyatı da kiloda 24-25 lira. Üretici bu sene para kazanacak olsa da önümüzdeki yıl için önünü göremiyor.
Devletimiz hiçbir hibe vermiyor buna. Hiçbir destekleme vermiyor.
Yer fıstığında fiyatı tüccar belirlediği için üretici tüccarın insafına kalıyor. Üreticiler devletten taban fiyatı belirlenmesini istiyor.
Taban fiyatı belirlemiyor. Ondan dolayı biz tüccarların kucağındayız. Devletimizden bunun bir taban fiyatını istiyoruz yani. Ha.
Yer fıstığında piyasa güvencesinin olmamasının yanında çiftçi devlet desteği de alamıyor. Hal böyle olunca üretici ekimden uzaklaşıyor.
Yani bu para etmezse millet mecbur mısır ekecek, pamuk ekecek yani.
Karataş ilçesine bağlı Kapı Mahallesi'nde üretim yapan Niyazi Şaşmaz, bölgede sulama altyapısı olmamasına isyan etti. Üreticinin sulama maliyetleri altında ezildiğini belirten Şaşmaz, Seyhan Nehri'nin sularının boşu boşuna denize aktığını kaydetti.
Kendi gücümüzle kuyu vurduruyoruz, 500 milyona mal oluyor. Elektrik çektirek, ruhsatı var mı? Elektriği çektirtmiyorlar tarlamızı. Neyle sulayacağız kardeşim bunu? Su motoru koysak 30 lira mazot. O tarlada elektrik var, öbür tarlada yok. Diyor ki olmaz. O zamanında almış, şimdiki kanunda olmaz.
Taşıma maliyetleri ve piyasa artışından dolayı dert yanan tüccar İdris Sincar da artan fiyatların satışları olumsuz etkilediğini kaydetti.
Şu anda fıstık normal fiyatını bulmuş ama satıcıda da sıkıntı var. Neden sıkıntı var? Kuru yemişçi almıyor bu malı. Diyor ki pahalı diyor. Giden sene diyor ben 30 lira veriyordum. Şimdi 80 liraya vereceğim diyor. Giden sene diyelim ki bir kamyon 200 bin lira tutuyorsa bu sene 500 bin lira tutuyor.